Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdem. Bugün arkadaşlar Warband'ın kaçıncı bölüm olduğunu bilmemekle birlikte Warband serisine devam edeceğiz. Hızlı bir ordu toplayacağım.
We can do this the easy or the hard.
Orman haydutu karşımıza çıktı. Bunlar güçlüler. Ama <laughs> yine mi ya? Düşmana hücum et. En kötü ne olabilir ya? Haydi. Siz de hiç güçlü değilsiniz ya. Haydi gelin. Güvendik Sıvadiye en güçlü birlik diye Saranit'ten çıktık. Saranit'le düşman olduk. Bir işe yaramıyorlar ya. Kaç defa ordu... <sighs> Ordum tek kişi kaldı. Sonra yine ordu topladım. Sonra yine tek kişi kaldım. Sonra yine ordu topladım. Artık gına geldi ya. Manyak manyak haydutlarla uğraşıyoruz. Şunların dikkatini dağıtırken bari. Haydi dalın. Dalın dalın dalın. Bizimkiler dalsın. Haydi haydi ölüyorum. Ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Haydi siz dalın arkadaşlar ne olur. Haydi. Ya nasıl ya? Tamam abi bak. dokuz yüz elli bir dinarımız var. S- seri bir başlangıç yapacağım. Bir asker. Rib.
Everything has a price, even your life.
Orman haydut. yüz on dinar. Pekala alın. Salın beni. Sal beni, sal beni, sal beni. Sal beni, sal beni, sal beni.
We can do this the easy way or the hard way.
Savaşma. doksan. Ayrıl. Haydut falan. Gönüllü topla. elli dinar. altı yüz seksen iki dinarımız var hala. Süper. Gönüllü topla. yetmiş dinar. Al. Veydar köyü. Gönüllü topla yetmiş dinar. Al. Kaç ordumuz oldu? yirmi bir ordumuz var. Şuradan da bir asker alacağım. Gönüllü topla altmış dinar. Evet. Şimdi saldıracağım o haydutların mekanına.
Heh. yirmi yedi askerim on beş askerine karşı savaşa hazır. Hazır. Düşmana hücum et. Haydi ya, haydi ya, haydi ya. Haydi bizimkiler. Bu sefer size güveniyorum bak. Fazla kişiyiz. Bu sefer alacağız. Sürekli fail oluyoruz. Yoksa seri bitecek arkadaşlar. Olmaz böyle ya. Zaten bu. Bunlar çok hain adamlar valla. Okları var sadece. Ok yayları var. Ondan başka güvenekleri yok herhalde. Haydi bizimkiler saldırın. Saldırın, saldırın, saldırın.
Anne kravat yapmayı öğrendim lan. Kravat yapmayı öğrendim.
Haydi saldırın bizimkiler.
Çok güzel.
Şu adam bir birkaç tane ben öldüreyim. Haydi bu savaşı kazanırsak orman haydutlarına bir gözdağı vermiş olacağız ve askerlerimize tecrübe etmiş olacağız. Bu bizim dönüm noktamız. Bu savaş bizim dönüm noktamız arkadaşlar. Ve üstünlükle de alacağız herhalde bu savaşı. Çok kişi kaybettik ama. Kazandık. Kazandık. Kayıpların dokuz sıvadiyeli acemiler. altı ölü üç yaralı. Onların on iki ölü üç yaralı. Hiç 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 almayacağım. Bunların eşyalarını al. Satarız bunları güzel bir şekilde.
Anne az gelsene bak şöyle yapıyorum.
Grup morali.
Doğru mu anne?
You about your personal belongings.
Ya boş ver ötüyor az gel.
Biraz hafifleme vaktin gelmiş diyor.
Niye? Az gel bak nasıl yap? Doğru mu yapıyorum? Bak.
Hmm.
Bakayım bir görüntülü.
Bu adamın kaç olduğunu, kaç asker olduğunu bilmiyorum.
Ha görüyor musun? Adam bana böyle öğretti. Az önce yazmış.
Ee, ama çok kişidir bu kesin ya.
Böyle yapıyor.
He.
Ha.
Hafifleme vakti.
Pat yapıyor.
yetmiş dokuz dinar istiyormuş, çok değil.
Pat yapıyor. Pat yapıyor. Sonra pat pat. Böyle.
Hah ne var? Zaman doldu serseri. Tamam, bunu da alacağız. Sıkıntı yok.
Mesela. Ben, ben, ben nasıl yapıyorum biliyor musun?
Evet.
Onlar böyle.
Kardeşim beni izlemeye gelmiş. Küçük kardeşim. <clears throat> Bundan sonra tüm askerlerimi terfi edeceğim. Ve sırtımız yere gelmeyecek inşallah daha.
Hücum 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 hücum. Hiç beklemek yok. sekiz askerleri varmış zaten. Hiç askerleri yok neredeyse. Ben bunlara bir de para verdiğime inanamıyorum ya. Ben bunları bir yirmi kişi falan zannetmiştim. Oo. Siz de alın askerlerim ya. Haydi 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 haydi. Haydi ya, hepiniz arkadaşsınız. Savaşın azıcık ya.
Buraya yapacağım.
Özellikle bana vuruyorlar ya.
Ben giderim.
Haydi. Çok az kişileri kaldı.
Çok
Bunu da kazandık.
Ya ben beceremiyorum bir de.
Süper. Bunların hepsini terfi edeceğim.
Olmadı.
Süpersiniz ya.
Olmadı.
Bunları da sattıktan sonra paramız da bayağı olacak. Ee, üç yüz on yedi.
Olabilir.
Bunu, bunları ver ya. Tamamdır.
Bu yara alınmaz ki geçmez böyle.
Ordum biraz dinlenmesi lazım. Şehire gideceğim. Şu şeyleri satacağım. Pazar yerine git. Erzak tüccarından sat hepsini. Zaten adamın bayağı parası varmış. Sat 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 sat. Bunların hepsini sat. dört yüz otuz üç dinar. Biraz ekmek almak istiyorum. Ekmeğimiz bayağı az. Süper. Evet, kader savaşlarını kazandık arkadaşlar. Bu bizim kaderimizi etkileyecekti bu savaşlar. Birkaç köye, şu köylerden biraz daha ordu toplayıp gönüllü topla. Kimse katılmak istemiyor. Tamam. Artık saldırabiliriz bence buralar.
I'd slit your throat for a trinket.
on dört asker onlar on yedi karşı, askerine karşı savaşmaya hazır. Düşmana hücum et. Hepsine e, terfi ettiği için iç, terfi konuşamıyorum arkadaşlar. Terfi ettiğim için korkmuyorum. Orman haydutlarının sayısı çok fazla. Ondan, ondan dolayı şu onların inlerini bulup hepsini geberttikten sonra hem Svadya'yı da bir tehlikeden kurtarmış oluyorum. Çok orman haydudu var. Hepsini işini bitirmek zorundayım. Bunu kendime bir görev olarak neredeyse düşünüyorum.
Helal lan bizim ordu. Helal lan. Haydi lan. Hepinizi terfi edeceğim. Uzaktan ok atmaktan başka bir şey bilmiyor musunuz oğlum siz? Evet. Bunu da ben aldım. Canım çok az. Azıcık bekleyeceğim. Bizimkiler terfi olacak zaten. Haydi ya. Oğlum hücumlasanıza ya. Hücum ya. Benim hiç ordum kalmadı mı yoksa? Var var, ordum var. Sıkıntı yok. Siz okçu musunuz ya? Ha, kazandık mı? Süper. Süpersiniz. Hepinizi yaya olarak atayacağım. Yaya yaya yaya. Oh. Dur. Haydi selametle, yiğitliğini, merhamet, cesaretini de şerefle armağanlamayı unutma. Ama oğlum ya tüm askerlerim gidecek mi ya? Ya bunun burada ne işi var ya? Düşmana hücum et.
Buna mı gidiyor? O ne anne?
Niye gidiyor? Niye?
Yine kaldık bir kişi. Gönüllü topla. otuz dinar al. Al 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 al. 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 Kaç askerimiz? yirmi üç askerimiz oldu. Şuradan da al. Gönüllü topla. Şu Nomar'dan da alacağız.
Your money or your life.
Tamam, düşmana hücum et. Haydi gençler. Arkadaşlar bu bölümü biraz uzun tutacağım. Toparlanana kadar size kötü bölüm çıkartmayacağım. Toparlanmamız lazım. Hücum. O orman haydutlarının inine saldıracağız. Haydi gençler. Haydi, size güveniyorum. Haydi siz yaparsınız. E zaten hiç zorlanmadan aldık zaten.
Nasıl yapamadım ya? Vuramıyorum ya.
Ya. Ya.
Evet. Bu savaşı da atlattık. Kalın cüzdan kokusu kokusu.
Babam telefon vermedi dedi ama bu saatte olsun dedi.
Artık bit, bit, <laughs> bıktırdınız beni ya.
Yani ne anlamda dedi ama anlamadım. Kağıdı elle yazmakla mı anlamda böyle acaba yoksa babam görmedi veya haberin gelmedi anlamında dedi, anlamadım.
Oo, yanına al. Saranet acemisi. Yanına al, yanına al. Pazar yerine git. Erzak tüccarına sat bunları.
Yok yok, ben verdim çıktım.
Paraya ihtiyacımız var feci.
Öğlen baktım tahtadan girilmiş. Öğlen baktım tahtadan girilmiş, ben de okulda seni aradım. Öğleden sonra kaçtım ben.
Tamam, şimdi sıra. Hep hep bahane bulmuşlardı, kaçmışlardı ama şimdi artık bunların işini bitireceğim arkadaşlar.
Anne bu dönem şeymiş lan, biliyor musun? Bu dönem şeymiş. Ortalama ay devamsızlığın beşi geçse bile belge alabiliyor musun? Ama tabii öyle bir şey olsaydı. Ne?
Haydi be. Haydi aslanlarım, siz başarırsınız.
Hayır hayır. Bu, bu şeye önem ne özelmiş ya.
Şurada bir pusucu var. İlk önce onu alacağız.
Bu şeye göre özelmiş. Bu yıla özelmiş herhalde, öyle bir şey.
Bu pusucu kendine bir şey zannetmiş. Bunu aldık. Saranet'i serbest bırakacağım. Saranet acemisi istemiyorum. Bundan sonra var ya, çok rahatlayacağız bu yeri hallettikten sonra. Temizledikten sonra bunların üredikleri yere aynı arı kovanı gibi veya benzetecek bir şey bulamadım. Fare yuvası gibi. Bunların işini bitirmeden bize rahat yok arkadaşlar. Geber. Tecrübenin içinden geçtik bu arada. Ama sürekli ordumuz kayıp verip duruyordu. Bu sefer sağlam bir adım atacağım demiştim. Ve yine yenildik deyip size paylaşamazdım. Ondan dolayı bu bölüm bayağı uzun olacak arkadaşlar. yirmi dakikaya yaklaştı bu bölüm.
Helal olsun lan sizlere. Helal olsun lan. Uf bal. Satacağız bunların hepsini. Tamam. Gruptan Saranit Acemisi, kelle avcısı. Şimdi bunları dağıtacağım. Kelle avcısını dağıtmayacağım. Milis olarak bunları terfi edelim. Haftalık ücretleri çok pahalı. Yapacak bir şey yok ama. <sighs> Huzuru sağlayacağız demiştik. Sağlamadan bize rahat yok huzuru. Erzak tüccarıyla alışveriş yap. Paramızı sağlıyoruz en azından. Gerçek bir para e, para kazanma tekniği bulacağız tabii ki ama şu anlık böyle saçma saçma şeylerden kazanıyoruz. Bu benden kaçmaya başladılar artık. Normalde kaçmazlardı. Onlar beni hep şey yaparlardı. Bela oldum başlarına. Kamp kuralım. Burada bir süre bekle. Bir işe giriş. Ee, maceracılıktan emekli ol. Yolculuğa devam et. Bu köylerin hepsini yağmalıyorlar. Gönüllü topla. Köy ordumuzu sürekli geliştireceğiz arkadaşlar. Başka taktik yok artık. Saldırı altında diyor. Ney? Eğer savaşta tutuşursa kimle dövüştüm bileyim. Soylu doğmamış oluruz. Ya teslim ol ya da geber.
Tekrar görüşeceğiz diyor. Erdem, bugün şans senin yanında değil. Bizimle dövüşüyorsun ama teslim olarak da utanılacak bir şey yapmış ol. <sighs> Seninle ölene kadar savaşacağız. <laughs> Düşmana hücum et. Oğlum bak, sen kendini çok bir şey zannettin. İşini bitireceğim senin. Hücum. Kaç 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 kaç. Haydi ordum, haydi ordum, siz yaparsınız. Haydi ben de attan indim. Aldık aldık, savaşı aldık. Alacağız alacağız. Bana bulaşmakla hata yaptın. İsmini bile bilmediğim adam. Ama sana ismimi iyi hatırlattım. <laughs> Kaçmayı nasıl başardı bu adam ya? Neyse. yirmi dinar al. Bir tanesini avcı yaptım. Yarısını yaya olarak atıyorum. Zırhlı süvari falan. Kaleye giriş talep et. Lord'un kabul salonuna çık. Lord burada. Seni tanıyorum ben. <sighs> Mektup falan gönderemem birisine ya.
Tüm köyler yağmalanmış. Gönüllü topla elli dinarı. Süper. Savaş mı var yakında? Turnuvaya katılacağız arkadaşlar. Bir dahaki bölümde. Evet arkadaşlar. Bugün kader savaşlarını yaptık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler, iyi oyunlar.